Ama bakıyorsun toplum, hep Müslüman olduğunu söyleyen insanlar günde beş defa kebair büyük günaha giriyorlar. Allahu Teala her namaza çağırdığında, her rüküye çağırdığında, her secdeye çağırdığında adam baş kaldırıyor. Gelmem diyor. Rükû etmem diyor, secde etmem diyor. Diliyle söylemiyor ama haliyle söylüyor. Allah'ım bu emirleri en güzel şekilde yerine getiren kullarından eyle ya Rabbel Alem. Ve ya hayran nasirin ve ya hayral fatih. Sordular Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve selleme, Eyyül ameli ehabbu ilallahi azze ve celle. Allahu Teala'ya en sevgili gelen amel hangisidir ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem? Bale Efendimiz buyurdu ki Es-salatu ala vaktiha, vaktinde kılınan namazdır buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Vaktinde kılınan namaz, cemaatle kılınan namaz. Namazlarımızı cemaatle kılacağız erkekler. Hanım kardeşler tamam, onlar evlerinde ilk vakitte, hele bir de böyle ezanı seccadede bekliyorlarsa var ya, bizim camide cemaatle kılmamızdan daha eftal onların işi. Ezanlarla beraber namazlarını kılsalar cemaatle namaz kılmaktan daha fazla ecre mükafata ererler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki vaktinde kılınan namazdır buyuruyor. En Allah'a sevgili amel hangisidir diye soruluyor. Vaktinde kılınan namaz. Sümmeyyü, sonra hangisidir buyuruyorlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki sümmel birru el valideyn, anne babana iyilik etmendir buyuruyor. Aman anne babalarımıza karşı. Hatta soruyorlar. Yani bize zulüm yapsalar da mı ey Allah'ın Resulü? Bu anne babanıza iyilik yapın yapın buyuruyor. Zulüm yapsalar da mesela diyelim ki annem baban yani diğer kardeşini kayırıyor. Ona daha çok yardım ediyor. Onu daha çok kolluyor. Seni biraz daha ondan geri planda tutarak sana zulüm yapmış oluyor. Sana haksızlık yapmış oluyor. Yani anne babam bana haksızlık yapsa da mı? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evet sana haksızlık yapsa da o haksızlık yaparak o kendi ahiretini yakıyor, yıkıyor. Ama sen iyilik yaparak cennetini kazan, Rabbinin rızasını kazan buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Sümmeyyü, sonra hangisidir buyuruyor sahabe Efendimiz? Sümmel cihadu fi sebilillah. Sonra Allah yolunda cihattır buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Üç amel zikrediyor. Allah'a en sevgili üç amel. Birincisi vaktinde kılınan namaz. İkincisi anne babaya iyilik. Üçüncüsü de Allah yolunda cihat. Rabbim bu amelleri yapan kullarından eyle ya Rabbel alemin ve ya hayran nasirin ve ya hayral fatihin.